Bağırabilirsiniz, evet. Ve şimdi en şık, en zarif bölümü için geldik. geldi. Gece kıyafeti bölümü. Evet, tam eşlik edişen olan aktör, şarkıcı, kompozitör, Janice'ı da hırmak üzere söyleyecek. Şimdi. Evet, ayağa kalkın. Lips, yes, nothing but trouble Cold to the touch, but she's warm as a devil You came from my heart, but you wanted my soul Your taste till the brick and I can't get more You got me in chains You got me in chains for your love I wanna change, but I wanna change this love. You got me in chains, you got me in chains for your love. But I wanna change, but I wanna change this love. top 10 Jamaica'yı da başlıyor. Evet, Jamaica giriyor. Bakın şu kırmızıya. Harika bir şekilde başlatıyoruz. Akşam kıyafeti geçirelim Mükemmel görünüyor. Özellikle küpeleri. Ha, harika. Kolombiya. çok güzel bir dekor var. Çok güzel bir kıyafet. Bakın bütün o bonçuklara, o lineer tasları kendisini çok uzun ve mevzun göstermiş. İnanılmaz güzel. Bravo. Ukrayna. Bu harika bir dönüş oldu bu kadar. Dörtöz bir elbise için. Harika bir şekil. Harika tam kalçasına kadar bir yataç var. Hakikaten çok güzel bir kıyafet. Tam parti kıyafeti. Arjantin. Argentina. Argentina. Vay Vay Harika bir kadeh şafak yakışık. Köpük köpük. Gayet şeffaf, güzel. Uzun bacakları gözüküyor. Mükemmel. Hey. Hey. Gülü hakikaten çok güzel bir elbise. Bu şekil ben. bir kere mükemmel. Şık balık kuyruğu var elbisede. Belini ufacık göstermiş. Kokayetler, binlerce kokayet. Tüm elbiselerin üzerinde elbise elbise. o kadar hoş olmuş ki... kalabalık da bayıldı. <gülüyor> <gülüyor> So frustrating that you make me wanna shout Yeah.